Hudutsuz Sevda fragmansız fragman incelemesine hoş geldiniz. Halo ile Fikret'in yakalanmasıyla beraber bölüm bitmişti arkadaşlar. Bu noktada Halo ve Fikret'in hiçbir plan yapmadan teslim olması pek mantıklı değil. Muhtemelen Zeynep'i tehlikeye atmayacak bir plan yapmışlardır. Halo'nun çok fazla sorumluluğu var. Burada ölmesi binbaşıyı, Zeynep'i, yapması gereken görevi ve daha birçok şeyi zora sokar. Bu yüzden plan yapmadan gitmediğini, sadece planı Hakan Marten'in yanında konuşmadıklarını düşünüyorum. Binbaşı'yı da bu bölümde görmüş olduk. Çok sağlam bir şekilde diziye girdi. Bizimkilere de görevlerinin ne olduğunu tekrardan hatırlatacak. Dikkat edilecek bir başka nokta da binbaşı savcıyla konuşurken uzun süre buradayım dedi. Sonraki bölümlerde binbaşı, Yörük ve Halo arasındaki gizli sohbetleri bol bol göreceğiz gibi arkadaşlar. Geçersek Rızvan bu bölümde bir cümle kurdu. Halo, ikimiz de ölmüyoruz, inatçıyız dedi. Bu listede sadece ikisi yok. Yılmaz'la Yörük de aynı şekilde ölmüyor. Yılmaz senaryosu bana göre çok uzadı. Rızvan da aynı şekilde iyice rayından çıktı. Ailesine her yerden saldırıyor. Umarım ki binbaşının gelmesiyle Yılmaz'ın ve Rızvan'ın da bittiğini görürüz. Ki daha güçlü düşmanlara yer açılsın. Şu Nedime'nin abisini de artık görelim. Nedime'ye de ayrı bir parantez açmak lazım. Ben artık akıllanır da oğluna veya Halo'ya Yılmaz'ın yerini söyler diye düşünmüştüm. Gitti Yılmaz'la konuşup yine herkesi tehlikeye attı. Kusura bakma Nedime ama Asiye senden bin kat daha akıllı. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Sağlıcakla kalın.